Bugün Moğolistan'da gerçek şaman ayinine gidiyoruz. Öncelikle şamanın istediği malzemeleri şamana götürerek ve ardından şamanın niyet etmesiyle birlikte şaman ayinine başlıyoruz. Şaman ritüel kıyafetini giydikten sonra davulu ve maskesini takarak ritüele hazır hale gelmiş oluyor. Ve ayrıca kutsal tütsüler yakılıyor. Ve şaman elindeki davula vurarak gök ile bağlantı kurmaya başlıyor. Ve bu süreçte biz de ellerimizi böyle açarak niyet etmiş oluyoruz. Şaman göğ ile bağlantıyı kurduktan sonra hanımı ona biraz süt ikram ediyor ve ardından o sütlerden bizlere ikram ediliyor. Ve şamanın eşi bir sigara yakıp şamana sigarayı veriyor. Ve bu esnada çok ilginç bir şekilde şaman sigarayı yarısına kadar içip ters çevirip ağzıyla söndürüyor. Ve şaman beni yanına çağırıp bir kör gibi bana dokunup anlamaya çalışıyor ve benim hakkımda bildiklerini söylüyor ve gerçekten her şeyi biliyor. Ayrıca gelecekte eşimin sarışın olacağı ve ikiz bir çocuğa sahip olacağımı söylüyor.